Ay ne güzel okuyor ya.
Nerede güzel okuyor be? Bence iğrenç okuyor.
Ay İbo var ya, siz birbirinize çok yakışıyorsunuz ama ya.
Hadi be oradan. İbo abi sen sakın onu dinleme. Sen elini sallasan elli sağa. Bak bak abi sen nereye baktın öyle?
Ay sen ne kadar terbiyesizsin ya. İbo'cum sen ona bakma, onun aklı fikri hep kötülükte.
Asıl sen ona bakma. Yüzüne un bulamış melek diye geçiniyor.
Ay sen benim gibi melek bul da sen kendine bak.
Ya hadi canım oradan.
Meymeleksiz, meymeleksiz suratlı.
Sen sen melek değilsin. Sen keleksin kelek.
Sen kelek, sensin kelek, sensin kelek.
<laughs> Kelek kelek. <laughs> Yüzünü pudralamış kelek seni.
Ay pudra değil, ben meleğim, melek, melek.
Hadi canım oradan hadi. Ah, ezildik lan.
Ay, ay. Hadi sor, hadi sor İbo.
Benimle evlenir misin?
Hayır, hayır bu olamaz.
Ay, ay oley, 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 oley sor.
Hayır olamaz. Hülya hayır de. Hülya hayır de. Hayır diyeceksin Hülya.
Ay, ay çok mutlu oldum.
Hayır diyeceksin.
Ay.
Hayır olamaz bu. Olamaz, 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 olamaz.
Oh iyi oldum.
Ne?